Çektiği sıkıntıların sebebi olan Siyonizm mikrobuna karşı topyekün mücadele etmeliyiz. İşte İran'a, dost ve kardeş ülke, komşu ülke İran'a haksız, hukuksuz, azgın ve şımarık bir saldırıda bulundular. Arkasından Siyonizmin kovboyu Trump, rahmetli Erbakan hocamızın ifadesiyle terbiye edilmemiş bir aygır gibi dün gece İran'a saldırıda bulunmaya kalktı. İşte bu olaylar milli görüşün Erbakan hocamızın ferasetini ortaya koyması bakımından çok önemli ve aynı zamanda da ibret alıp ders alıp her zamankinden daha fazla çalışmamız için çok önemli. Orta Doğu'yu dizayn ettiler. Irak'ta Saddam Hüseyin'e diktatör yakıştırmasıyla ortadan kaldırdılar. Irak'ı işgal ettiler, üçe böldüler. Arkasından sıra Kaddafi'ye geldi. Kaddafi'ye de bir diktatör yakıştırmasıyla onu da ortadan kaldırdılar ve arkasından sıra Suriye'ye geldi. Suriye'de de Beşar Esad'a bir takım yakıştırmalar yaptılar. Beşar Esad'ı da görevden uzaklaştırdılar. Suriye'yi de şimdi istikrarsızlaştırdılar ve bölünmenin eşiğine getirdiler. Suriye'de Esad döneminden kalan bütün ağır silahları, füzeleri, donanma kuvvetlerini, askeri üsleri hemen birkaç ayın içerisinde İsrail yerle bir etti. Golan Tepelerini işgal etti. Stratejik noktaları kontrol altına aldı. Suriye hava sahasında hakimiyetini sağladı ve zaman kaybetmeden şimdi de İran'a saldırdı. Bütün bu olaylar bize neyi gösteriyor? Rahmetli Erbakan hocamızın söylediği gibi sıra Türkiye'ye geliyor değerli kardeşler. Eğer bugün İslam alemiyle birlik beraberlik içerisinde üzerimize düşenleri yapmazsak, gerekli adımları atmazsak, İran'la, Pakistan'la, İslam ülkeleriyle beraber ayağa kalkıp bu şımarık ve azgın Siyonistlere anladığı dilden cevap vermezsek, er ya da geç bu belalar bizim başımıza gelecek. Allah muhafaza buyursun. Ve o zaman bize yardımda bulunacak, destek olacak bir ülke de bulamayacağız. İşte Suriye ortadan kaldırılıyor, Irak ortadan kaldırılıyor, Libya ortadan kaldırılıyor, en son İran ortadan kaldırılıyor ve en son lokma olarak sıra Türkiye'ye geliyor. Böyle bir tablo karşısında iktidarda bulunanlar ne yaptılar? Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyım diye yıllarca bu planlara, bu projelere destek oldular. İran işgal edilmesine destek oldular, hava sahamızı açtılar, üsleri kullandırdılar, hatta kara sahamızı da açacaklardı ama mecliste tezkere reddedildi. Arkasından NATO'nun Libya operasyonunda destek oldular Kaddafi'nin devrilmesine. Arkasından Suriye'nin bu hale gelmesinde yine destek oldular, yine dış güçlerin planlarına alet oldular ve şimdi de konuşmaktan başka ve hamasetten başka bir şey yapmıyorlar. Konuşmak bize düşer. Muhalefet partisi olarak elimizde yetki olmadığı için kınamak, lanetlemek, Miting yapmak bize düşer ama iktidar sahibi olanlara adım atmak düşer. Ne adım atılacak? Bir defa Sayın Cumhurbaşkanı'nın çıkıp diğer ismi Büyük İsrail Projesi olan Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanlığı görevini bugün itibariyle bıraktım. Büyük Orta Doğu Projesi'nden Türkiye olarak çekildik diye mutlaka ilan etmesi lazım.